Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla beraberiz. <clears throat> Çok uzun zamandır video gelmiyor. Artık çok sık çekeceğim. Aşırı sık çekeceğim. Her neyse, bugün arkadaşlar multiplayer Skyblock oynuyoruz. Şu anda multiplayer kimseyle oynamıyorum. İlk başta yani kimseyi sıkmak istemedim. Generator yaptım. Şuraya sınırsız su kaynağı yaptım. Hep işinden bunlar çıktı. Şunları koyalım. Gereksizleri bir koyalım. Ve başlayalım arkadaşlar. Kaktüsü koy. Karpuzu da. Bunların hepsini koy ya. Hemen ağacı keserek başlıyorum. İşte ağacı keserek başlamadım. Ağaçtan ne çıktığını görün diye yani. Yani gördüğünüz gibi hile kullanamıyorum. Belki hile falan kullandığımı zannedersiniz diye şey yaptım. Ben multiplayer oynadım ve biriyle oynuyorum. Oynayacağım daha doğrusu. <clears throat> Hemen şunları keserek başlayalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma eğer bunu görüp de benim kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Gerçekten. Benim için güzel olur. Tut tut. Al bunu da. Hayır, beni bırakma. Neyse varsınız zaten. Hatta bunu kırmama bile gerek yok açıkçası. Sonra öbüründe uğraşmayayım diye işte. Hemen bunu kıralım. Düş. Aha, yes. Hem de iki tane. Güzel. Adamı kimi alacağım onu pek düşünmedim. Emir olabilir. Ata olabilir. Alperen olabilir. Erdem yok, Erdem'e bir şey inmiyordu doğru. Minecraft inmiyordu. Oha, bayağı seed çıktı yalnız, açık konuşmak gerekirse. Bu kadar seed beklemiyordum ben. Seedleri koyalım. Odunları da koyalım. Pardon, odunları alalım. Ben seni bir kırsam mı? Ben seni bir kırayım çünkü yerin şu an gerçekten hoşuma gitmiyor. Kır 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 kır. Tamam, senin yerine şöyle değiştiriyorum. Hayırlı olsun.
Ona ne? O üzerime sıçrasaydı kötü olurdu benim için. Hepsini şöyle bir 4 tane bırakmak istiyorum aynen. Çünkü belki bir işime yarar yani. Aa, unuttum craft. Neyse, zaten çubuğu da yapmam gerekiyordu. Tamam. Kazmamızı yapalım. Biliyorum şu taş kazma kısımlarını kesmemi isteyeceksiniz ama ben oralarda genelde duyuru yapıyorum. Oluş artık. Tamam. Yanan itemler de bu arada geliyor. Of, hadi başlayalım. Hemen itemlerimizi koyalım. İstemezsen hoppa cigara var, var. Ben ne diyorum ya? Uf, tamam. Böyle başlıyoruz arkadaşlar. Generator yapmak için eğer bilmeyenler varsa son oyuncuda oynuyorum. Son oyuncuda size 2 kova su veriyorlar. 2 kova sudan 4 şu şekilde 4 delik açıyorsunuz. 4 blokluk. Bir köşeye ve o köşenin paralel olarak karşısına bir köşeye koyuyorsunuz. Size sınırsız su kaynağı veriyor. Bu sınırsız su kaynağı gerçekten sınırsız. Kovayı da istediğiniz kadar alın koyun. Her neyse. Generator yapmak için arkadaşlar şu bloğu önemsemeyin. Onu kırmadım zannedin. Bu şekilde bir L şeklinde kazıyoruz. Şurası dolu oluyor. Şurayı da bir blok kazıyoruz. Lavı buraya koyuyoruz. Suyu buraya koyuyoruz. Şöyle görünür. Ve buraya bir cobblestone geliyor. Bu cobblestone'u şöyle kazmaktansa şuraya bir çukur açın. Ve böyle kazın. Abi aslında böyle olmaması gerekiyordu. Dur. Hı. Şöyle farenin tuşuna basılı tutarak. Acaba İslam'da görev var mı? 20 tane yeterli. Neden 20 tane yeterli? Şimdi anlayacaksınız. Tohum. Karpuz tohumu ve şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Bunu crafting'e koyarak bunun tohumlarını alıyoruz.
Şimdi ne yapacak? Ha tamam, hatırladım. Şu şekilde koyalım. Seni kıracağım. Seni de kıracağım. Ve seni de kıracağım. Ardından seni kıracağım. Seni de kıracağım. Seni de kıracağım. Seni de kıracağım. Sonra da seni kıracağım. Ardından sizi bu şekilde dolduracağım. Ah, ne oldu? Taşlar fazla parlak geliyor bana. Ve ölünce de itemlerimiz geliyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim yani. Benim... Tutun. Tutun. Hayır. Bir toprağımız şehit olmuştu. Çok üzülmüştüm. Ama yapacak bir şey yok. Bu zorlu yola devam etmeliydim. Ve devam ettim. Na, na, na. Senin altın varsa kazacağım. Ya da kazmayayım. Ya taş kazmak çok sıkıcı ya. Bir de sürekli yanıyor ya, çok gıcıma gidiyor. Daha solda durunca sanırım daha çok geliyor diyecektim. Ananı. Eğer onu kırsaydım var ya, çok kötü şeyler olacak. Bu zaten böyle kalacak. Ölüyordum. Tamam gitsin, sorun değil. Aslında sorun da çok değil. Çok dehşet güzel başladı. <laughs> Ya acaba sesim size çok gelmiyor mu emin değilim de. Biraz bağırayım biraz. Biraz, biraz. İnşallah altını kırınca. Ha. İşte akıllı oğlum, akıllı.
Şuna bak, Amerikalılar neler yapıyor ya. Chest havada duruyor ya. Adamlar zeki abi. Bizde o zeka yok. Abi yani sorun değil, tamam. Bir an altıma sıçtım. Da şu işte bunu bu yüzden yapın. Her zaman lazım olabilir. Onu bilerek kırmadım. Bunları alalım. Aa, tamam. 1, 2, 3, 4, 5. Aa. Ha. Bu buraya dökülmez değil mi? Bence dökülür. Ben buraya yine şey koyayım mı? Ah, abi. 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 Dur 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 dur. Dur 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 dur. Yanlış oldu ya. Ölmem değil mi? Lan lan lan. Abi çok canım gitti. Aşırı canım gitti. Tamam. Böyle. Büyük ihtimal aynen altı var. Burası da var. Burası da var. Harika. Sadece siz mi kaldınız? Ah, 3 blok var. Aa! Bak. Evet. Bugünlük burada kesmeyeyim. Şuraları da alayım. Aynen. Bebeğim. Git, yani gidemez. Bence ben buradan çıkamam. Amacım bütün toprakları toplamak. Sen hariç.
Ah, ah. Ah, itemler kalıyormuş, altıma sıçtım. Instant home. Oo, niye akşam? What? What the? Abi. Abi şu aşırı yanlış yere koymuşum. Al şunu da. İnşallah satın alınıyordur diyorum şu an içimden. Şaka mısınız ya? Değilmişsiniz. Abi what the heck ya? Dur bilerek öleyim de şey. Satın alma yerine gideyim bari. Abi bir kova lav lazım şu an bana, bakayım. Harita Kaptan Aykın yapmış. Sevgiler. Saygılar. Spawner diyor. Para. Spawner. Para. Parayla ne yapılıyor? Adamların kasasına. Kasanızda para bulunmamakta. VIP olmadığımdan olmasın. Şu an bana gerçekten lav lazım ya. İstemiyorum kedime. Dur lan sen nesin? Kedi. Aa, lav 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 lav. İnşallah lav beleştir ya. Benim ne kadarım var ki? Peki bunu nasıl satın aldım? 500 diyor. Anlamadım neyse. Allah ya, satılıyor ya, bana yeter. O ne lan? O ne takas? Neyse arkadaşlar. Hemen adaya gidelim ve ben burada keseyim artık. Anlamadım. Ha. Peki.
Tamam. Yok yok, ben burada değil de şurada başlamak istiyorum. Şu şekilde. Tamam. Şimdi ben home yazarsam boş ver yani, olacak. Arkadaşlar hemen şu, aa, yetmedi mi? Yetmedi mi? Yet. Neyse. Şunları da koyalım ve ben bugünlük burada keseyim arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.